Merhaba arkadaşlar, bir soru çözüm videosuyla daha karşınızdayım. A R'nin bir alt kümesi, Gn fonksiyonlar dizisi A'dan R'e gidecek şekilde tanımlanıyor ve n eşittir 1'den sonsuza Gn A'da düzgün yakınsak şeklinde veriliyor. Xm'ler A'nın bir alt dizisi altında bir dizi. Xm'ler x0'a yakınsasın ve buradaki x0 noktası A'da olsun. Bu durumda n eşittir 1'den sonsuza Gn x üzeri m'ler bizim için n eşittir 1'den sonsuza Gn x0'a gider şeklinde bir teoremimiz var. Tabii ki buradaki limit m sonsuza giderken şeklinde. Şimdi ben şuna bakaraktan başlayayım. Benim buradaki n eşittir 1'den sonsuza gn x dediklerim fonksiyonlar eğer bizim için düzgün yakınsaksa şunun olduğunu biliyoruz. Şöyle bir fonksiyon var elimizde. Bu kısmi toplamları hatırlayalım. Snx'ler bizim için k eşittir 1'den n'e kadar g k x'ler şeklinde. Bu durumda şunu biliyorum. Sn'ler buradaki bir s fonksiyona düzgün yakınsaklar ve buradaki sx dediğimiz fonksiyon bizim için n eşittir 1'den sonsuza gn x'ler şeklinde. Ve bununla ilgili olarak şunu biliyoruz. S fonksiyonu sürekli şeklinde yakınsama düzgünse burada süreklilik korunuyordu. Şimdi bu fonksiyonun sürekli olduğunu biliyoruz. Elimde de ne var? Bir xm x olan dizi var. Bu durumda şunu söyleyebilir miyim? Benim s fonksiyonum sürekli ise sxm benim için sx'e yakınsayacak. Bu sxm dediğim diziyi yazayım. Sxm dediğim dizi benim için n eşittir 1'den sonsuza gn x üzeri m şeklinde. Peki sx dediğim şey ne olacak? Bizim bildiğimiz n eşittir 1'den sonsuza gn x şeklinde. Limit alalım her tarafta. Limit m sonsuza giderken zaten burada direkt otomatikmen çıktı. Yazım olarak şöyle yazacağız. X eşittir 1'den sonsuza gn x üzeri m bizim için burayı verecek. Sx'i verecek. Yani n eşittir 1'den sonsuza gn x üzeri x şeklinde olacaklar daha doğrusu. Yani istenileni otomatikmen tanımlardan elde